Merhaba sevgili A B M okurları, ben Çağla Acar, A B M Yayınevi Genel Yayın Yönetmeni ve Kidmosfer kurucusuyum. Bu ay Ocak Sepetimizin konusu yaratıcılık. Yaratıcılık nedir derseniz en kısa anlatımıyla farklı düşünebilme becerisidir. Bu ay sepetimizde yaratıcı düşünme becerisini destekleyecek kitap, oyun, etkinlik önerileri bulunmaktadır. Yaratıcılığı bir örnekle açıklamak gerekirse şöyle bir örnek verebilirim. Mesela bir yetişkine şu soruyu sorduğumuzda bana hem sarı hem yuvarlak hem de gökyüzünde bulunan bir şey söyle dediğimizde çoğu yetişkin güneş cevabını verir. Aynı soruyu bir çocuğa yönelttiğimizde ise uçan sarı balon, uçan tombul bir kuş, yuvarlak uçan bir uçak gibi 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 bir sürü özgün ve orijinal cevaplar verir. Burada ki cevapların farkı şudur. Yetişkinler doğru ve net cevaplar bulmayı ve vermeyi düşünürler. Çocuklarsa zihinleri özgür olduğu için ve esnek düşündükleri için doğru cevap verme kaygısı yoktur. Bu yüzden diledikleri cevap verirler ve neticesinde de özgün ve orijinal olmuş olurlar. Yaratıcılık her çocukta doğuştan var olduğu kabul edilmektedir. Fakat zamanla kalıplar, sınırlarla birlikte yaratıcılık sınırlanmaktadır. Bu yüzden biz ebeveynlerin ve öğretmenlerin görevleri özellikle okul öncesi döneminde onları farklı düşünebilmeyi destekleyici kitap, oyun önerilerle onları desteklemek olduğunu düşünüyorum. Farklı düşünme becerilerini destekleyecek kitap, oyun, etkinlik önerilerini dilerseniz daha yakından inceleyelim. Ocak Sepeti. Ocak Sepetimizin ilk kitabı Bidigago Bir Dünya Çocuk. Yaratıcılık denilince yayın evimizde ilk akla gelen yazarlarımızdan birisi Eda Albayrak. Bu kitapla birlikte çocuğunuzun farklı düşünebilme becerisini geliştirecek birçok etkinlik bulacaksınız. Her sayfada, her okuduğunuzda farklı olasılıkları konuşuyor olacaksınız. Çünkü bu kitapta tek bir doğru yok, tek bir cevap da yok. Çocuğunuzla birlikte her okuduğunuzda farklı bir cevap bulacaksınız. Dilerseniz yakından inceleyelim. Bu kitap üç ila altı yaş grubuna çok uygun bir kitap olacaktır. Mesela bana hem kırmızı hem mis kokulu hem de çok neşeli bir şey söyle. Bil bakalım bu nedir? Belki de bahçededir diye sorusunu soracaksınız.
Ve resmi açacaksınız. Bana göre çilek olabilir, çocuğa göre kırmızı kaydırak olabilir, çiçek seven birisine kırmızı gül olabilir. Burada tek doğru bir cevap yok ve her seferinde farklı cevaplar var. Bu kitap ile birlikte çocuğunuzun farklı düşünme becerisini çok güzel destekleyebilirsiniz. Akıcı, özgün ve esnek düşünmesine yardımcı olabilirsiniz. Ocak sepetimizle size birlikte gelecek etkinliklerden birisi de kitabın arka sayfasında çeşitli kavramlar var ve bu şekilde kitap bittikten sonra çocuğunuzla sohbet etmeyi devam ettirip farklı cevaplar almaya devam edebilirsiniz. Biz bunları çıkış olarak size göndereceğiz. Bunu da nasıl yapacaksınız? Mesela her kutucuktan bir şey seçeceksiniz. Bana hem neşeli hem tüylü bir şey söyle. Benim ilk aklıma gelen tombul bir kuş gibi çocuğunuzla bu etkinliği çok keyifli yapabilirsiniz. Bu kitabı da uzunca bir süre okuyabilirsiniz. İkinci kitabımız Hatalar Kitabı. Bu kitap dört doksan dokuz yaşa hitap ediyor. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bu kitap bir hata ile başlıyor ve hatayı dönüştürme hikayesi. Bize hep mükemmel olma öğretildi ama bu kitapta hatayı nasıl dönüştürebiliriz, nasıl farklı yaklaşabiliriz onu anlatıyor aslında. Bu kitapla birlikte çocuğunuzun hata yapmanın normal olduğunu, herkesin yapabileceğini konuşabilirsiniz ve hatayı nasıl dönüştürebileceğinizi, çünkü asıl buradaki mesele çözüm bulabilmek ve dönüştürmek olduğunu anlatabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Farklı yaklaşımı, farklı bakış açısı katabilmek için bu kitabı gerçekten çok öneriyoruz. Her çocuğa, her yetişkinin mutlaka okuması gerektiğini düşünüyoruz. Ocak Sepeti'nin bir diğer kitabıysa Canavar Canavar. dört yedi yaş grubuna çok uygun bir kitap. Çok yaratıcı, interaktif ve çok eğlenceli. Bu hem siyah beyaz hem de yazısız bir kitap olarak başlıyor. Siyah beyaz olmasının nedeni çocukların yaratıcılığına bırakmak aslında. Bir ormanda geçiyor. Bir yetişkine yine sorduğunuzda bir ormanda geçiyor, ağaçları bana anlatsana dediğinizde yeşil yapraklı, kahverengi gövdeli diyebilir. Ama yine bir çocuk mor yapraklı, kırmızı gövdeli diyebilir. Yine tek bir doğrusu olmayan bir kitapla karşınızdayız. Çok mutlu bir orman. Burada çocuğunuzla birlikte hikayeyi anlatıyorsunuz. Bir fare var ve bir şey görüyor. Aa, acaba ne gördü? Gidiyor arkadaşı kirpiye anlatıyor. Kirpi de gidiyor. Onu başka bir arkadaşına anlatıyor diye hikayeyi birlikte anlatıyorsunuz, kurguluyorsunuz resimlere bakarak. Sonrasında ise ikinci bölümünde gerçek hikayeyi başlıyor. Bakalım yazar nasıl yazmış diye anlatıyorsunuz. Mutlu bir orman var, tüm hayvanlar mutlu mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Sonrasında fare bir gün yuvarlak bir şey görüyor. Geliyor hemen kirpi arkadaşına anlatıyor. Çok büyük bir şey gördüm, kesin canavar diyor. Kirpi de diyor ki bunun gibi bir şey mi gördün? Kirpi gidiyor, kendinin de korktuğu ve kendinin korkutucu özelliklerini katıyor. Gidiyor geyiğe anlatıyor. Geyik diyor ki bunun gibi bir şey mi gördün diye diye kulaktan kulağa ormana yayılıyor ve en sonunda ormana canavarın geldiğine karar veriyorlar ve hep beraber kaçıyorlar. Sonrasında saklanıyorlar. Yani saklandıklarını sanıyorlar aslında. Ve bakalım bu canavar neymiş? Bir kaplumbağaymış. Bu gerçekten çok eğlenceli, yaratıcılığı geliştirecek, farklı düşünebilme becerisine katkı sağlayacak bir kitap. Çok eğleneceğinizi düşünüyoruz. Bu kitapla birlikte sepette etkinlik kağıtlarımız gelecek. Farklı hayvan türlerini koyduk ve siz birlikte çocuğunuzla isim vereceksiniz. Nasıl besleneceğini hayal edeceksiniz. Yeni bir hayvan aslında oluşturmuş olacaksınız. Ocak sepetimizin bir diğer ürünü ise Canavar Karnaval kart oyunu. Burada on iki tane karakter var ve bu on iki karaktere birbirinden komik, değişik, orijinal isimler veriyoruz ve aklımızda tutuyoruz. İlk e, ismi hatırlayan da tüm kartların sahip olmuş oluyor. Mesela tüylü, tüylü, kıvırcık saç, portakal, güneş, uzun bacak ve tekrar aynı kart geldiğinde uzun bacak, uzun bacağı hatırlayan tüm kartları alıyor. Buradaki bu karttaki en eğlenceli yan, en komik, en absürt, en yaratıcı, en orijinal isimleri bulabilmek. Bu, bu e, isimleri buldukça gerçekten çok eğlenceli ve komik hale geliyor. Tüm aile birlikte oynayabileceğiniz harika bir e, kart oyunu önerisi. Ocak sepetimizin bir diğer kitabı ise Çiz Tamamla. Bu sefer yaratıcılığımızı kalem ve boyalarla destekliyoruz. Burada da yine çok yaratıcı, farklı düşünmeyi sağlayıcı etkinlikler bulunuyor. Mesela örnek vermek gerekirse bu dikdörtgen pencerelerden sence kimler bakıyor? Burada yine konuşuyorsunuz. İşte bir köpek bakabilir, bir yaşlı teyze bakabilir, bir bebek bakabilir. Onları beraber çiziyorsunuz ve sonrasında siz kendi camınızdan dışarıya, pencerenizden dışarıya bakıp yine bu e, yaratıcı ve hayal kurucu hikayelere devam edebilirsiniz.
Mesela bu yuvarlak camların arkasında kim olabilir? Merak, ben baktığımda böyle meraklı bir fare aklıma geldi. Yine çocukların aklına farklı şeyler gelebilir. Bu da yine dört yedi hatta dört sekiz yaşa çok uygun bir kitap. Birlikte çok eğleneceğinizi düşünüyoruz. Ocak sepetimizin bir diğer kitabıysa Mutfaktaki Dans. Videomuzun başında söylemiştim, bu kitaplar tek seferlik kitaplar değil, sürekli okuduğunuzda farklı cevaplar alabileceğiniz kitaplar ve interaktif kitaplar. Bu da bizim çok sevdiğimiz, hem çok yaratıcı bulduğumuz hem de interaktif olan kitaplarımızdan birisi Mutfaktaki Dans. Bu kitabı sadece okumuyorsunuz, aynı zamanda oynuyorsunuz da. Akşama bir misafir var ve biz kitabın yazarına yardımcı oluyoruz. Yine çizimlere görür, görüyorsunuz, daha soyut çizimler, yani tam belli bir tencere, tava değil, belli belirsiz. Yine çocukların hayal gücü ve yaratıcılıklarına yazar burada bırakıyor. Sence bu ne, bu ne işe yarıyor diye bu sayfadaki masa, mutfak eşyalarını konuşabilirsiniz. Sonrasında sofrayı hazırlamaya başlamadan önce ellerimizi yıkıyoruz. Hadi bakalım birlikte ellerimizi yıkıyoruz diyebilirsiniz. Evet, iyice köpürt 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 diye ellerinizi yıkıyorsunuz ve artık sofrayı kurmaya başlayabilirsiniz. Öncelikle salatadan başlıyoruz. Şimdi bakalım, salatanın içerisinde küçük bir kurtçuk var. Onu görebilecek misin? İşte salatayı nasıl yıkıyoruz? Suya koyuyoruz, bastır bastır, biraz da sirke dök, birazcık bekletelim. Ay bir küçük kurtçuk gördüm, hadi gel onu bulalım. Nerede gördüm gördüm, işte buldum, hadi alıyoruz bunu, pıt diye atıyoruz. Sonra burada yine yönlendirici sorular, bilmeceler var. Seni hüngür hüngür ağlatan bir sebze. Bu salatada ihtiyacımız olan sebzelere bakıyoruz. Seni hüngür hüngür ağlatan bir sebze. Ne olabilir ki? Havuç olur mu? Yo, galiba so- soğan olabilir diye konuşabilirsiniz. Tavşancıklar ona bayılır, kırt kırt yerler. Acaba bu ne olabilir? Havuç diyebilirsiniz. Ve sonrasında salata yapmaya başlarsınız. Şimdi burası sizin kesme tahtanız. Öncelikle soğanları ince ince tık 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 diye kesiyorsunuz. Sonra e, havuçları çubuk çubuk tuk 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 diye kesiyorsunuz. Sonra salatalıkları ince ince dilim dilim tak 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 diye kesiyorsunuz. Burada da kaseniz var ve tüm salata malzemelerini kaseye boşaltıyoruz. Zeytinyağı döküyoruz, limon sıkıyoruz. Haydi bakalım şimdi birazcık bu sosun yayılmasını sağlayalım ve kitabı sallayalım diye devam ediyorsunuz. Bu gerçekten çok eğlenceli. Her yaş grubunun çok eğlenebileceği bir kitap. Yine dört sekiz yaşa çok uygun olduğunu düşünüyoruz ve yaratıcılığı geliştirecek harika bir kitap olduğunu düşünüyoruz. Son olarak yine yaratıcılığı geliştirebileceğiniz bir oyun önerimiz var.
Hamurlar ve çubuklar, tahta çubuk olabilir, abeslang olabilir, kürdan olabilir. Bunlarla farklı boyutlarda biz yaptık. Biz evde de çok oynuyoruz bunlardan. Hamurları mesela hadi bir köprü yapalım, senin köprün nasıl olacak, benim köprüm nasıl olacak, ne bileyim yol yapalım gibi farklı şeyleri birlikte oynayabilirsiniz. Bu da yine yaratıcı düşünme becerisini destekleyecek harika bir oyun önerisi olduğunu düşünüyoruz. Ocak Sepeti kitap, oyun, etkinlik önerileri videomuzun sonuna geldik. Bu süreçte çocuğunuzun yanında sabırla, merakla, heyecanla ona eşlik etmenizi öneriyoruz. Çünkü çocuklar bu heyecandan, bu meraktan besleniyorlar ve böylelikle kendilerini daha rahat ifade edebiliyorlar. Umarım sepetimizi beğenmişsinizdir. Ayrıntılı olarak blog yazımızdan da okuyabilirsiniz. Hepinize bol kitaplı, bol oyunlu harika günler diliyorum. Hoşça kalın.